Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu, Galatasaray için tarihi bir başarıyla sonuçlandı. Süper Lig'de otuz beş maçta yirmi dokuz galibiyet, beş beraberlik ve sadece bir mağlubiyetle doksan iki puan toplayarak şampiyon oldular. Bu başarı, Galatasaray'ı Türkiye'nin ilk ve tek beş yıldızlı kulübü yaptı. Ancak, bu zaferin ardından gelen gelişmeler, kulübü sarsacak nitelikteydi. Teknik direktör Okan Buruk'un, takımın yıldız oyuncusu Victor Osimhen'in maç sonu yaptığı açıklamalardan haberdar olmasıyla başlayan süreç, Buruk'un istifasıyla sonuçlandı. Osimhen'in, maç sonrası yaptığı açıklamada, takım içinde bazı oyuncuların yeterince profesyonel olmadığını düşünüyorum. Bu, bizim daha büyük başarılar elde etmemizi engelliyor demesi, kulüp içinde büyük yankı uyandırdı. Bu açıklamalar, özellikle soyunma odasında büyük bir gerilime neden oldu. OKAN BURUK, bu açıklamalardan haberdar olduktan sonra, takım içindeki disiplinsizlik ve profesyonellik eksikliği konusundaki endişelerini dile getirdi. Ancak, kulüp yönetimiyle yapılan görüşmelerde, bu sorunların çözümü konusunda yeterli destek bulamadığını belirtti. Bu durum, Buruk'un istifa kararı almasına neden oldu. Buruk'un istifası, taraftarlar arasında büyük bir şaşkınlık ve üzüntü yarattı. Zira, Buruk'un liderliğinde Galatasaray, hem Süper Lig'de hem de Türkiye Kupası'nda şampiyon olmuştu. Ayrıca, UEFA Avrupa Ligi'nde de önemli başarılar elde etmişlerdi. Bu gelişmeler, Galatasaray'ın geleceği konusunda soru işaretleri oluşturdu. Yeni teknik direktörün kim olacağı ve takım içindeki disiplinsizlik sorunlarının nasıl çözüleceği, önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Galatasaray camiası, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu tarihi bir zaferle tamamlarken, kimsenin beklemediği bir fırtına kulübün içinden patlak verdi. Süper Lig'de rekor puanla elde edilen şampiyonluğun ardından teknik direktör Okan Buruk'un istifa haberi adeta yıldırım gibi düştü. Taraftar kutlamaların coşkusunu yaşarken, bir anda gündem alt üst oldu. Soyunma odasında yaşanan gizli gerginliklerin gün yüzüne çıkmasıyla birlikte, Galatasaray'da taşlar yerinden oynamaya başladı. Her şey, Galatasaray'ın son lig maçının ardından başladı. Sahada alınan farklı galibiyetin ardından, takımı sırtlayan yıldız oyunculardan biri, kameralar önünde yaptığı açıklamayla büyük bir tartışmanın fitilini ateşledi. Bu takımda herkes aynı tutkuyla mücadele etmiyor.
Bazıları yalnızca isimleriyle sahada diyen oyuncunun bu sözleri, sadece medyada değil, Florya Metin Oktay tesislerinde de şok etkisi yarattı. İlk etapta bu çıkışın kime yönelik olduğu anlaşılamadı. Ancak kulüp içinden sızan bilgilere göre, söz konusu eleştiriler takımın birkaç önemli oyuncusuna yönelikti. Bu açıklama sonrasında soyunma odasında tansiyon hızla yükseldi. Bir grup oyuncu, arkadaşlarının medyaya bu tarz açıklamalar yapmasına sert tepki gösterdi. Teknik heyet ise yaşananları kontrol altına almakta güçlük çekti. Okan Buruk'un tepkisi ise oldukça netti. Sezon boyunca takımdaşlık ve birlikte hareket etme ilkelerine büyük önem veren teknik adam, disiplinsizliğe ve kamuoyu önünde kulübü yıpratacak davranışlara asla taviz vermedi. Ancak bu kez yaşanan olay bardağı taşıran son damla oldu. Maç sonu yaşanan tartışmaları öğrenir öğrenmez oyuncularla kısa bir toplantı yapan Buruk, ardından yönetime durumun ciddiyetini bildirdi. Yönetimle yapılan görüşmede Okan Buruk, sezon boyunca üst üste gelen başarıların arkasındaki temel unsurun soyunma odasındaki birlik ruhu olduğunu vurguladı. Ancak son haftalarda bu yapının sarsılmaya başladığını, oyuncular arasında klikleşmelerin arttığını ve yıldızların egolarının takım ruhunun önüne geçtiğini söyledi. Bu tablo karşısında yönetimin yeterli müdahaleyi göstermemesi, Buruk'un istifa kararı almasında belirleyici oldu. Kulüp Başkanı Dursun Özbek ve yöneticiler, Okan Buruk'u kararından vazgeçirmek için büyük çaba harcadı. Ancak tecrübeli teknik adam, Galatasaray'da sadece maç kazanmak yetmez, kulübün değerlerini de korumak gerekir. Ben bu ortamda artık o değeri yaşatamayacağımı düşünüyorum, diyerek kararının arkasında durdu. Bu sözler, Galatasaray tarihine geçecek türdendi. Buruk'un ayrılığı kamuoyuna açıklanmadan önce, Florya'da duygusal anlar yaşandı. Takımın genç oyuncularından bazıları gözyaşlarını tutamazken, deneyimli isimler teknik adamla birebir vedalaşarak teşekkür etti. Takım kaptanı Fernando Muslera, Buruk'u sarılarak uzun süre konuştu. Hocam, sizinle çok şey öğrendik. Galatasaray'ı Galatasaray yapan duruşunuza sonsuz saygım var, dediği öğrenildi. Bu sırada sosyal medya adeta alev aldı. Okan Buruk yalnız değildir etiketi kısa sürede Türkiye gündeminde bir numaraya yerleşti. Binlerce taraftar, Buruk'un istifa etmesine sebep olan iç dinamiklerin sorgulanmasını istedi. Bazı yorumcular, takım içindeki yıldız oyuncuların yönetimden daha fazla destek gördüğünü ve teknik direktörün otoritesinin bu yüzden zedelendiğini öne sürdü. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Tepkilerin çığ gibi büyümesi üzerine Galatasaray Yönetim Kurulu olağanüstü toplandı.
Kulüp Başkanı Dursun Özbek, basına kapalı gerçekleştirilen toplantıda yönetim kuruluna Buruk'un gerekçelerini detaylı şekilde aktardı. Bazı yöneticiler, Buruk'un bu kadar ani bir şekilde istifa etmesini düşünülmeden verilmiş bir karar olarak nitelendirse de çoğunluk, teknik direktörün bahsettiği disiplinsizlik sorunlarının uzun süredir göz ardı edildiğini kabul etti. Ancak artık çok geçti. Resmi açıklama ertesi sabah yapıldı. Galatasaray Kulübü, OKAN BURUK'un istifasını duyurduğu açıklamada, iki bin yirmi iki yılında başladığı görevinden kendi isteğiyle ayrılan Sayın OKAN BURUK'u bugüne kadar kulübümüze verdiği emekler için teşekkür eder, bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz ifadelerine yer verdi. Bu açıklama, taraftarın öfkesini daha da artırdı. Birçok kişi Buruk'un yalnız bırakıldığını ve yönetimin bu krizde yetersiz kaldığını savundu. OKAN BURUK'un ayrılığı sonrası Florya'da adeta bir belirsizlik havası hakim oldu. Antrenmanlar geçici olarak yardımcı antrenörler tarafından yönetildi. Oyuncuların moralinin bozuk olduğu, bazı futbolcuların sosyal medya hesaplarında siyah-beyaz fotoğraflar paylaşarak üzüntülerini ima ettikleri görüldü. Takımın özellikle yabancı yıldızları, menajerleri aracılığıyla gelişmeleri yakından takip etmeye başladı. Basında çıkan iddialara göre, Buruk'un istifasında dolaylı etkisi olan oyunculardan biri Victor Osimhen'di. Transfermarkt verilerine göre Galatasaray'a yüksek bir bonservis bedeliyle transfer olan Osimhen, sezon boyunca on sekiz gol atarak takıma önemli katkı sağlamıştı. Ancak Nijeryalı yıldızın bireysel davranışları ve takım içi iletişimindeki sorunlar sezon boyunca teknik ekip tarafından defalarca gündeme getirilmişti. Son maç sonrası yaptığı açıklama ise sadece Buruk'u değil, takım arkadaşlarını da hayal kırıklığına uğrattı. OKAN BURUK, istifa sonrası ilk kez sessizliğini bozarak kısa bir açıklamada bulundu. Galatasaray benim yuvam. Bu kararı almak benim için kolay olmadı. Ancak kulübün geleceği adına, doğru zamanda çekilmenin de bir sorumluluk olduğunu düşündüm, sözleriyle camiaya veda etti. Bu açıklama, Buruk'un Galatasaray'a olan bağlılığını ve duruşunu bir kez daha gözler önüne serdi. Bu ayrılığın ardından Galatasaray, iki bin yirmi beş sezonunda yalnızca Süper Lig'de değil, UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki yolculuğunda da kritik bir dönemece girmiş oldu. Teknik direktörsüz kalan takımın oyun planı, liderliği ve ruhu eksik kaldı. Taraftar ise yeni teknik direktörün kim olacağını, kulüp içindeki sorunların nasıl çözüleceğini endişeyle beklemeye başladı. Bazı gazetecilere göre Galatasaray, sezon sonunda teknik direktörlük koltuğu için yabancı adaylarla temas kurmaya başladı. Ancak camianın büyük bir kısmı, bu kopuşun kolay onarılmayacağı görüşünde. Çünkü OKAN BURUK, yalnızca bir teknik adam değil, aynı zamanda Galatasaray'ın ruhunu temsil eden figürlerden biriydi. Sonuç olarak, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Galatasaray tarihine hem büyük zaferlerle hem de derin kırılmalarla geçti.
Okan Buruk'un vedası, kulübün sadece saha içindeki değil, saha dışındaki dengesini de sarsmış oldu. Bundan sonraki süreçte alınacak her karar, Galatasaray'ın yalnızca sportif geleceğini değil, kurumsal bütünlüğünü de doğrudan etkileyecek. Taraftarın beklentisi net, yeni dönemde disiplinin, takım ruhunun ve kulüp kültürünün tekrar tesis edilmesi. Çünkü Galatasaray, yalnızca kupalarla değil, birliğiyle büyük. Ve o birlik, şu an ciddi bir sınavdan geçiyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın, Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.